Arkadaşlar, herkese selam. Arkadaşlar, bu odaya anneme sürpriz yapacağım demiştim. Şu an teyzem var. Şöyle topladım. Şöyle pırt yaparak. Şöyle. Şöyle iki tane şeyimiz var. Buralara bir şeyler, hediyeler falan koyacağım. Burayı bilmiyorum. Şurayı koltuk var. Koltuklar oturmak için ama kırık. Halı var. Bak, bakın. Şuralara biraz bir iki tane 10-15 tane koyacağım. Şöyle bak. Şu kapıda şu çizgiye, bir de şu çizgiden şuraya kadar böyle güllerle kaplayacağım. Tamam mı? Sonra şu halıya şey yapacağım. 2-3 tane hediyem olacak. Birini şuraya koyacağım. Birini şuraya, birini de şuraya. 4 tane hediyem var. Kalan yerlere de biraz gül, şey, kalp işte. <laughs> Buradayım. Böyle işte güzel olmaz mı? Ben olur diye düşünüyorum. Siz yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.